Merhaba, ben Doçent Doktor Kemal Atasayan, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Siz de kilo alma sorunu yaşıyorsunuz, kıllanma probleminiz var, adet düzensizliğiniz var ve geçmeyen akneleriniz var. O zaman sizin de polikistik over sendromu hastası olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü polikistik over sendromu üreme çağındaki kadınlarda en sık görülen hormonal bozukluktur. Peki nedir bu polikistik over sendromu ve belirtileri nelerdir? Polikistik over sendromunda en sık bize başvuru nedeni adet düzensizlikleridir. Polikistik over sendromunda yumurtlama problemi olduğundan bu tür hastalarda adetlerini geç görme, 35 gün, 40 gün, 2 ay, bazen ilaç kullanmadıkları zaman hiç adet görmeme gibi yumurtlama problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Bunun dışında androjen dediğimiz erkek tipi hormonların yüksek olmasına bağlı olarak vücutta spesifik bölgelerde kıllanma, tüylenme artışı, bunun dışında yüzde aşırı yağlanma ve aknelenme, bunun daha ileri versiyonlarında ise saçta dökülme, memede küçülme ve seste kalınlaşma gibi bulgularla karşımıza çıkabiliyorlar. Peki polikistik over sendromu neden olur? Bununla alakalı neden tam olarak bilinmemekle beraber %70-80 hastada polikistik over sendromunun altında yatan bir insülin direnci olduğu kabul edilir. O yüzden kilo almak polikistik over sendromunu negatif etkileyen bir bulgudur. Bunun yanında bazı genetik yatkınlıklar da polikistik over sendromunda söz konusu olabilir. Polikistik over sendromundaki en önemli sorulardan bir tanesi de polikistik over sendromu benim doğurganlığımı etkiler mi? Yumurtlama problemi olan hastalar düzenli yumurtlamaları olmadığı için normal kadınlar gibi her ay yumurtlayamadıklarından gebelik şansları normale göre biraz daha düşük olabilir. Yalnız bununla alakalı yumurta uyarıcı tedaviler kullanılmasıyla beraber normal yollardan da çocuk sahibi olabilirler. Peki polikistik over sendromunun bir tedavisi var mıdır? Polikistik over sendromu bir ilaç kullandım ve geçti gibi tedavisi olan bir rahatsızlık değildir. Çünkü polikistik over sendromu yapısal bir durumdur. Polikistik over sendromunda bizim tedavi ettiğimiz şey tamamen hastanın belirtileri ve bulgularıdır. Adet düzensizliğiyle gelen hastaların adetleri düzene sokulur. Kıllanma, tüylenme gibi problemleri olan hastaların ona yönelik tedavi planlaması yapılabilir. Ama polikistik over sendromunda bir numaralı yapılması gereken en önemli şey dengeli beslenme ve düzenli bir egzersizdir. Çünkü yaşam tarzı değişiklikleri bu tür hastalıklarda atılması gereken ilk adımdır ve en önemli adımdır. Negatif durumları pozitife çevirmek için mutlaka dengeli ve düzenli bir beslenme, karbonhidrat içeriğinden fakir, düşük glisemik indeksli, kaliteli protein, sağlıklı yağlar içerikli bir beslenme modeli oluşturulup bunun yanına düzenli bir egzersiz eklenmelidir. Polikistik over sendromu doğru tanı, doğru yönlendirme ve doğru bir tedaviyle kontrol altına alınabilir. Sizin de bunun gibi belirti ve bulgularınız varsa muhakkak bir jinekoloji muayenesinden geçmeniz gerekmektedir. Polikistik over sendromu doğru tanı, yaklaşım ve yaşam tarzı değişiklikleriyle kontrol altına alınabilir bir hastalıktır. Sizin de bu tür belirtileriniz varsa eğer bir jinekoloji uzmanına başvurmaktan çekinmeyin. Bizi takipte kalmaya devam edin. Sağlıklı günler dilerim.